Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Köyde bir günümüz nasıl geçiyor? Onun videosunu çekeceğim şimdi. İlk önce incir toplayacağız. Üzüm toplayacağız. Tabii o arada sular yokmuş. Sularla uğraşacağız. Yani plan her an her dakika değişebilir. Evet, şimdi başlıyoruz. Önce bir bahçeye gideyim abimle annemlerin yanına. Bakalım ne yapıyorlar. Arkadaşlar videoyu izleyip beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Haydi başlıyoruz.
O da olur. Dur bekle.
Oğlu bu oğlu bu oğlu.
Ama demin ben buldum vardı, dur az bekle. Bu tamam, burası olmuş.
Ora oluyor bırak.
20'lik oğlum, bir tane vardı 20'lik.
Ya diyor ya.
Aha, aha, aha 20'lik.
Dur.
Ha şu conta.
Ha, o değil. Var var demin.
Bu onunla 20 lira ha ben yaptım bırak.
Durun durun. Aha bundan mı söktünüz siz yani?
Onu bırak ha.
Bundan söktünüz.
De bir de bir de bir. Seni çakayım. Aha bu da buna uyar.
Yok.
Bunlar yeni, onlar Fikret oraya takılacak onlar.
Onlar benim onlar aşağının. Ama kullanacaksa kullanırız. Sıkıntı yok. Onunla mı uğraş?
Ya ne kullanacağım ben canım?
<laughs> Allah Allah.
Aha ben yaptım al yeğenim.
Zaten oradan birini Mustafa öteye götürdü
Bir de
Beyaz.
Remzi dayı.
aha şu mu olsun bunun? Ha bu da beyaz al.
Dur. Bunun ucu bozuk ya. Ben bunu
Oğlum dibine kadar sürdün mü oğlum? Sen o şey dola teflon sar.
Teflon olacak bunlar.
Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır oğlum.
Peyran bıçağı ver. Birini al geldim. 10 tane demedim.
İki ağzına.
Bilemedim hangini işte.
Yok az bir şey dibine ama.
Kalk sen İstanbul'dan tatile gel, suyla uğraş. <laughs> Aha.
Götürüyor bak lan nasıl geliyor?
Vallahi.
Bahçeye domuz gelmiş.
Daha aynen <laughs> onun gibi oldu.
Bak bunlar yeni malzeme işte bak.
Onlar aşağı Fikret oraya taktıracaksın onları. Onları ayır. Ağzını bağla onu.
Kimseye vermeyin onları ha.
Buradan bir tane şey Remzi dayının mıstık aldı ne lazımsa. Ben anlamıyorum.
Oğlum mu? Ya.
Adam olan olmayan
Oynayan ya. İşin gücü bırak.
Oğlum niye olmaz?
uyduruyorlar bekle işte.
Bozuk dişi ya.
Şaka değil.
O damın küçük biri. Tabii. Damlara yaptığımız şey küçük.
Ne?
Depoyu, koca depoyu 1 milyar aldı köylüden. Biz malzemesine 1,5 milyar para verdik. Jack bak buna. Dirseğine, bağlayana kadar getir Allah getir.
Lan aga sen şimdi sen onu aldın ama şimdi o dolu durunca seninki stokta gibisin aynı şimdi.
Benim iyi ya.
Harcayan üst ekleniyor, harcayan üst ekleniyor.
Bir de onu aşağı depolara verdim ben şeyini.
Ya.
Aşağı depolarda hidrofa basınca onlar hemen tamamlıyor.
Aşağıda kaç depo var?
2.
Ya bir de o üç. Zaten sen 50 tonluk suyun var.
Yok canım 50 değil ya.
Kaç?
7 ton. Yok.
Aha teflondan aha lan.
2.
Evet, var mıydı?
2, 4, 5, 9 ton. 10 ton.
9 tonluk suyun var senin.
9 ton. Valla ne yapalım?
Bunun şey dışı nerede ya?
Millet suyum yok deyince kızma.
Ben onu açıvereyim bari.
Ben de su şeyden gelmedi. Hatlardan gelmedi.
Senin hatlardan gelmedi.
Ha, 2 gün üstüne uğraştık. Yok arkadaş gelmedi. Yok.
Ne oldu bak?
İnşallah kaçırmaz.
Ya bakmaya geldim. Siz her gün bakıyorsunuz. Ben bakmışım çok mu yani?
Yok bir şey demiyor. Su şimdi açıldı. Su yoktu.
Bu nereye gidiyor? Bu eve gidiyor ya.
Su yoktu. Su yok. Biz de işte onlara uğraşıyoruz. Soka taka soka taka.
Demin bu musluğu açtınız, benim eve depoya su gelmeye başladı.
Dedem.
Şimdi kapattınız yok.
Bak <laughs> bundan değil.
Ya tabii.
Suyu şimdi yeni açtım ben. Yeni.
Yeni açtılar depoyu bizim de işte.
Depolar kapalıydı dedi. Yeni açtılar.
Depolar kapalıydı.
Biz de uğraşıyoruz.
Aha, depolar kapalıydı, su yeni geldi.
Sağda aynısı gider, ona da aynısı gider. Kimse kimse.
Tabii aynı depodan geliyor. Benden sağ senden bana gelmiyor su.
Vallahi koca.
Yani sağa gelebiliyor su, bağa gelmesin. Ay.
Huy!
Aha. Hava yaptı değil mi şimdi o pıp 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 pıp. Ben şimdi bu yapılan işlemin başında olmadığım için burada benim çok kafam karışır. Hangi su nereden geliyor? Hangi vana nerenin? Ha ama. Şeker doğrar gibi hortum doğuruyoruz, boru doğuruyoruz.
Gittiğimiz telefçilikten damda parça parça teleften başka bir şey yok oğlum.
Onu diyorum ya işte şuna bak, zamanında şunu bulamıyorduk.
Vallahi çok telef. Suların yüzünden.
Ha, hava var.
Olsun ya, geliyor bırak.
Ya gel bırak.
Hava olsa ne olacak?
Baba gelsin de havalı gelsin, <laughs> boş ver.
Tamam.
Hava yapmasın deyince ardıcın yanına çık, ek yerini sök.
Ha, bu da damlatıyor oğlum.
He?
Her seferinde mi olacak o anne?
Yok her zaman olmadı.
Hı.
Vuruyor ya öyle, gevşetiyor işte.
Tabii.
Hı.
Ha, damlatıyor. Olmadı.
Hangisi oldu?
Annem de Cem Yılmaz gibi.
Hadi hadi dur. Bırak bırak hallederiz dur. Ver ana.
Heh.
Git sen babana bak.
Hiç yani.
<laughs>
Başı aleli su koyduk biz.
Baba hiç centilmen değilsin. Kadını koşturuyorsun, kendin bekliyorsun.
Tamam hayatım yap, ben burayı bekliyorum dese. Aşkım. <laughs> Sana bakıyorum dese.
Hı. Utanmayan da çoluğun çocuğun yanında şöyle.
Çok yalan oğlum
Ben öyle diyen o yapmıyor. Onda incelik yok. Ben yine çok incelik yapayım biraz çok.
Çok yalan. Şöyle ağzını
<laughs> O orman erkeği.
Bir şey olmaz, orayla iş yok bunun.
O sürekli ormanda yaşadığından incelikleri bilmiyor.
He.
Ormancı.
Şeyler yıka be oğlum.
Su yok.
Çok koyduk.
Açalım mı?
Ana bana aç.
Anne mavi.
Tamam başı tamam.
Ana az bir şey aç ver.
Azıcık anne.
Su yok babacığım.
<laughs>
İçilmiyor.
Bilemiyorum.
Az aç dedim sana.
Anne hakikaten.
Sonuna kadar da aç demedim Gülfer Hanım. Kapat.
Hem su yok ya kız, az kız az kız.
Tamam.
Vallahi. <laughs>
Hani şey taktın mı takmadın? Ha. Öyle.
Kendi aramızda dinleriz.
Anne.
Yerine bu yana
Boruyu ne yapacaksın? Elinde tutuyorsun.
Siz dediniz ya boru lazım diye.
Şimdi aç orayı.
<laughs>
Avrasa.
Açık kalsın. Açık kalsın dur. Tamam ben halledeceğim. Bırak sen.
Anne, anne dur yavaş aç. Ay üstü ıslandı.
Aynen kapat.
Anne kapat. Anne kapat.
Niye?
Ne olursa bunu.
Sizin yapacağınız işe.
Oysa ne kadar güzel yaptıydım.
<laughs>
Allah Allah.
Hı.
Tahta mı koymadın?
Koydum.
Şey gelsin.
Çocuğun kafasını burada bulandırıyorsunuz.
Ne diyorsun ona?
Çocuk dediğin de kaç yaşında acaba?
Ters koydum onu ha.
Hah, bak fark etti babam. Aha. <laughs>
Eğer can alıcı yürüyerek gelsin böyle yola beri.
Tamam bırak tamam anacığım. Yeter. Tamam aç aç açık kalsın.
Anne, anne az aç az. Eyvah.
Aha bana kaçırdı şimdi de.
Ha, eline attı onu abi.
Kızım ben ne yapayım?
Eyvah. Vana var mı anne?
Bana kırıldı daha bana. Üstü kırıldı.
Ne olmuş?
Vana var mı anne?
Dur hallederiz. Dur dur dur.
Siz yine ben dediğim yerden sokacaksınız, buraya takacaksınız.
Bana yok.
Dur kaçırmaz belki dur. Burada kısa bir şey lazım. Şöyle olacak şimdi. İyi iyi tamam. Şuradan keseceğiz.
Heh. Kaçırsa ben dediğim yerde vanayı sokar buraya takarsınız.
Aynen öyle yapacak bir şey yok.
Ha. Kız bu vanalar çabuk kırılıyor yahu.
Vay ya. Plastik.
Ya plastik bu. Kışta soğukta hep burada.
Tabii.
Aynen anacığım, plastik olduğu için.
Sürekli üstünü örtsem de.
Küresel milya onlardan almalı.
Şunun hangisi Mehmet? Bununla mı?
Onlardan.
Ha.
Ha demir demir. Şunun işte demir diyor.
Gerçek bununla bayağı dayanıyor.
He.
Onları da dondurmayacaksın işte. İçi pas yapıyor ya. İlk çok oynayınca içi kırılıyor.
Evet.
Esnaf bir de
Dur kızım.
Hı.
yapınca olmuyor ya.
Ama işte millet nereden para kazanacak?
Abi
Ne yapsan olmuyor işte.
Kırılsın, bozulsun, yenisini alalım.
Her türlüsü idare edebildiğin kadar. Evet değiştir. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Her sene değişecek anlaşılan.
Kız yaptı milletin sürekli elinde. Köyde su pur yaptığı uçur.
Hmm.
Millet soka daka soka daka.
Yazın biz geldiğimizde birkaç kere söküyoruz.
Evet.
Doğru ya.
Benim yıkayayım onu ben.
yok ya büyük burada şurada büyük. 25.
Vanayı sökelim.
Tamam hiç gerek yok.
Ben bekle bekle çok sıkıldım.
Bırak bana.
Ben gidiyorum eve. Varmış.
Evde evde. Sen bana koyuyor, ben sana koyuyorum su.
Hadi bakalım.
Kırdık.
Niye buraya yıkıyor?
Ya yıkay temiz olur işte.
Temiz olur. Çamur oldu ayaklarımızın.
Bak.
Ay.
Arkadaş.
Bir incir toplayacağız diye çıktık.
Domuzun çamura yattığı gibi oldu. Şuna bak lan.
İncirle alakamız yok. Su yaptık.
Oğlum onları şey yap da gel abi burada yıkayalım.
Bende bir şey yok ki. Temiz ellerim benim. Ben üstüm başım battı.
Aman oğlum bırak oğlum olsun. Ayşem soyunusun.
Hadi gelin bakayım. Size sütlü Türk kahvesi yapıverdim.
Yeter. Bu su soğuk var benim için.
Tamam.
Dünden kaldıydı.
Bak bu bezi yazın ben astıydım buraya. Belki hala duruyor öyle.
Yok canım sende.
<laughs>
Siliyoruz, yıkıyoruz, koyuyoruz.
Ha iyi iyi.
Yasin!
Sen gideli buraların üstünde neler geçti Ünzüleciğim?
Kimler geldi, kimler geçti.
Hiç.
Hadi gelin.
Yasin!
Duymaz.
Yasin vel Kur'anil Hakim böyle deme çıkmadı.
Normal şey kahve mi bu?
Üçü bir arada gibi baba. Bir tadına bak da şekersiz ama.
İnneke leminel murselin.
Şeker at.
Yasin!
Yasin'den aldığım şeyi kullandık ha.
Ne aldınız zaten lan?
Tabii onu kullandık bir tarafına.
Ha iyi.
Yoksa başka yoktu ki.
Ha.
Olmuyordu.
Ha.
Uyuyor mu kız yoksa?
Yasin!
Siz adamı niye çağırıyorsunuz şimdi?
Amerikan kahvesi içiyorum diye.
<laughs> Ne bileyim ısrarla çağırıyorsunuz ya o yüzden dedim.
Ben içmiyorum, içiyorum.
Uyuyorlar. Aa çıktı.
Lan neredesin sen o?
Lan bana mi Amerikan kahvesi içiyorsun gel la.
Geliyorum dur. Koyalım diyorum da işte paradan dek gelmiyor lan oğlum.
Ne kadar ki bir depo?
Aha bu sefer.
3 tonlu biz yaylaya 7000 lira mı ne aldık işte.
Ha ha.
Ama
Tabii. Bir tane daha koyalım.
çok mu?
Öyleydi.
6 milyar kızım. 2 tonluklara.
Fikri.
Hı.
Şimdi aldığımı bunun alt yanına koyacağım.
4,5, 5, 4,5'u da
Orada güzel bir yer yapacağız, sırana koyacağız.
Ha ha.
birdenbire 6 milyar yaptılar.
Hayır ona da diyorum ekmek bir şey yapmayacağım.
Çok gidiyor ya.
Ondan gelen ona
Sezonda ya baba.
Gelen gidiyor,
versin.
Ona girecek, çıkacak,
gelen gidiyor, gelen gidiyor.
Kışın al, kışın baba.
bitti.
Ha ha öyle yap.
Yazın sezonda olduğu için pahalı. Kışın ucuz olur.
Allah iyileşmez o zaman.
Allah Allah. Biraz indirim olur ya burası.
Bak orayı ne yapacağım biliyor musun? Aha buraya kadar böyle kazacaksın, düzleyeceksin, yan yana koyacaksın. Böyle darmadağın olmaz.
Oğlum aşağı koyunca da eve enerjiye su çıkmaz diye var.
Aşağı koy demiyorum anacığım. Olduğu onun orada bir yeri.
Olduğu yere yapacaksın ha ya.
Tabii düzleyeceksin aha burası kadar koyacaksın yan yana. Oh tertemiz. Sularını gerisini yap, çıkışlarını birleştireceksin, gelecek eve.
Kapatayım çay, kahve içeceğiz.